You can have this feeling anytime you choose.
Hmm. <clears throat> Ses bir iki. Ay sesim sesim gitmiş. Yine klasik toniğin kurumasını <laughs> bekliyorum. Şu ayarlarına bir bakayım. Başka kanal için YouTube çekimleri yaparken de bu kamerayı kullanıyorduk. Buradaki ayarlarıyla birazcık oynandık <laughs> kameranın. Benim bilmediğim ayarlar. Onlara bir bakmaya, düzeltmeye çalıştım. Böyle bir bilgi. Daha afyonum patlamadı. Tüm sabah rutinim alt üst oldu. Şu son iki, son iki üç gündür evet. Sabah rutinim alt üst oldu. Hasta gibiyim. Bir halsizlik mevcut bende. Baş ağrısı var hafif. Ama bugün çok daha iyiyim. Ki zaten çok koşturmalı bir iki üç gündü bizim için. Biraz daha kendime geldikten sonra ve şu tuvaletten çıktıktan sonra anlatacağım. <laughs> Biraz konuşuruz, sohbet ederiz. Gözlerim ne kadar şiş. Bu arada annemlerin yeni evindeyim. Ortam biraz farklı gelmiş olabilir size. Bu ne? <laughs> Şu ne peki? Ortam biraz farklı gelmiş olabilir size. Kestik. Ben annemin yeni evine geldim dün sabah. Zaten ne halde geldim kim bilir, yani böyle ölüyorum ama gelirken. Uzak oturuyoruz birbirimize çünkü. Falan filan, neyse konuşuruz. Ben bir kahvaltı edeyim. Bakın burada ne var? Bu ne peki? Bu ne, Allah rızası için bu ne? Babamın çorabı mı bu? <laughs> Ya aşkım. Öpeceğim seni, yiyeceğim. Köpüş evde olup bitenlere bakıyor. Her yer koli. Evde konuşacak alan o kadar <laughs> bulamadım ki kendime. Her şey alt alta üst üste. Koliler vesaire. Annem babam hep bir koşturma halindeler evde düzenleme. O yüzden ben de balkona çıktım. Buranın böyle minik bir teras, balkon gibi bir şey var. Normalde ben bugün eve dönecektim ama hala çok böyle aşırı kendimi iyi hissetmiyorum. Onun haricinde dün de çok fazla vakit geçiremedim bizimkilerle tüm gün uyuduğum için. Normalde böyle hafta sonu vlog yapmak vardı aklımda, böyle cumartesi pazar güzel bir plan yapmıştım kendime. Pek planlanan şekilde ilerlemedi bir şeyler. Bugün Beyza ve Teoman'la beraber Sinan'ın restoranına gidecektik. <laughs> Sinan'ın restoranı ama. <laughs> Allah söyledi. Yani Sinan'ın çalıştığı restorana gidecektik. Orada şef olarak çalışıyor. Orada yemek yiyecektik ama benim bugün o yolu çekecek halim yok. O yüzden Beyzalar gidecek. Bugün orayı da vloglayacaktım falan. Dediğim gibi planlanan şekilde ilerlemedi hiçbir şey. Ben de bugün bir bizimkilerle görüşeceğim biliyorsunuz. Ne zaman annemlere gelsem hep Dilan, Mertcan, Ceren. Onları da görmeye gelmiş oluyorum aynı zamanda. Onlar aynı lokasyonda oturduğu için. Umarım yarına çok daha iyileşmiş bir şekilde hayatıma devam ederim diye umuyorum. Ve ben artık içeri geçeyim çünkü fırtına çıktı şu an galiba.
Şu gezintiye çıkardım. Kaka ve çişini yapacak gezintiden kastımız bu. Gel. Heyecanlı.
Bok gibiyim ya. Beni çekin bok ev hali.
<laughs> Ay, bu senin yeni evinde ilk vloguma tanık oluşun.
Aa, daha önce çekmedin mi?
Bu evde daha önce çekmedim.
Aman tanrım, nasıl yaparsın bunu? Evimde ilk vlogu sen çekiyorsun galiba.
Kandil simidi aldım bebeğe. Doğum gününde aldığımız balon hala duruyor.
Spoiler veriyorum.
Ha, bunlar.
Bunları asacağım, daha yerlerini belirlemedim.
Kaç tane aldın onlardan?
<clears throat> on tane.
on tane.
Bu...
Ya tripodu getirmedim de.
Çağla herkesin sinirim bozuyorsun.
Tripodum yok <laughs> çünkü.
Evime hoş geldiniz arkadaşlar.
Yani ikimiz de siyah siyah olmuşuz bugün.
Şık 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 şık.
Bugün Dilan ilk defa sende kahvaltı mı yaptı?
Evet.
Ne yaptın? Yumurta kırabildin. Artık kırıyorsun.
Yumurta kırdım da. Baharat olmasın. Bilmem ne olmasın. Ben gittim sade yumurta yaptım ona.
Klasik Dilan. Güzel olan hiçbir şey sevmeyen bir kadın o.
Zıkkımın kökü olmasın.
Teşekkür ediyorum ev sahibi. Hep ben sana hizmet ediyorum benim evimdeyken. Artık sen birazcık hizmet et ya.
Evet, ben ediyorum şu anda bak.
Çalış.
Sana ayarladım.
Ne ayarladın? Bana hiçbir şey ayarlamamışsın. Ben kandil simidi...
Sana her şeyi ayarladım.
Sen kandil simidi alıp geldim. Bu da ben Mertcan'a almıştım.
Bana kötülük ettin onu olarak biliyorsun.
Ha?
Bana kötülük ettin.
O zaman hepsini bitireyim ve sana iyilik etmiş olayım.
Hayır! <laughs> Abur cuburlarım. En senin abur cuburları göstermek ister misin?
Niye yemiyorsun onları? En sevdiğim.
Yedim ki.
Ama bunları tek ben almadım sana, değil mi?
Aa, seninkiler çoktan bitti. <laughs> Bunlar yeni.
Bunu da ben aldım.
Ha, o bir tek o kaldı.
Bunu da ben almıştım. Bu arada sadece abur cuburları değil. Ona kutuyu da aldım. Kutu ama. Bunu kendime de aldım da görünce dedim Mertcan kesince, kesince, kesin, kesince beğenir diye düşündüm.
Kesince beğenir.
O yüzden doğum gününde aldığım şeylerden bir tanesi. Bu arada Ceren'in doğum gününe de az kaldı. Yani Şubat'a geldik.
Değil mi?
Şubat'taydı ya doğum günü.
yirmi iki sanırım.
Biliyorsunuz bizde doğum günleri asla bitmediği için sırada şimdi Ceren'in doğum günü var. Ee, ona da böyle bakalım nasıl sürprizler yapacağız. Ben kahve manyağı biri olarak biraz böyle kendimi hasta gibi hissettiğim için kahve içemiyorum. Bugün de hiç içmedim. Sadece bitki çayı, yeşil çay, papatya öyle takılıyorum. Ay, İlk defa senin buradaki masanda oturuyorum ya. Güzelmiş. Evin böyle kendiliğinden mermer masası var.
Nereye koyacağım?
Bayağı güzel yani, kullanışlı oldu bence. Ay, bunu çekeyim neyse.
O şey köpekler için.
Köpekler için mi?
Evet.
Ha.
O kalan yemek de onlara vereceğim.
Ha iyi tamam. Ben de diyecektim orada fosilleşmiş. <laughs> Ne duruyor burada diye. Mertcan'ın Manyak Britney koleksiyonundan parçalar. Canım arkadaşım onlara iki yüz lira vermiş. yüz lira yüz lira. Ve bunların aşırı değerli olduğunu ve koleksiyonun çok önemli parçaları olduğunu söylüyor.
Galiba Mertcan'ı sadece Britney fanları anlar diye düşünüyorum. <laughs> Başka da bir şey söylemiyorum. Şey çok garip ama bunu satın alan kişi niye açmamış?
Koleksiyon yapıyor ki ileride ileride satıp para kazanır.
E niye sana verdi o zaman? Kolek.
Kim bilir onu zamanında beş liraya falan aldı ya da bilmiyorum on beş liraya aldı, anladın mı?
Dolap hesabından almış bunları. Güle güle kullan arkadaşım, ne diyeyim yani. Bu şey mi? Pepsi reklamında Britney'nin oynadığı zamanlardan çıkan.
Evet.
Ee, ha onlardan mı?
Promosyon ürünler oluyor ya. Hı hı. Bak bak hiçbirini açmamış, görüyor musun bak.
Adam çocukken bunları <laughs> koleksiyon yapmış, şimdi satıyor yani.
Evet.
Benim de Barbie koleksiyon koleksiyon.
Para, para kazanıyor.
Benim de Barbie koleksiyonum vardı. Hepsi adada kaldı ya.
Şunlar çok güzel olabilir. Güzel değil mi? Bozduklar. Şık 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 şık. Gözüküyor mu kız?
Bilmem, benim kameranın ayarlarıyla oynandı. Çok moralim bozuldu.
Kim oynadı? <laughs>
Şimdi ben bu kamerayla aynı zamanda YouTube çekimleri de yapıyordum ya.
Evet.
Orada e, kamera bilen e, arkadaşlar e, benim kameranın bayağı ayarlarıyla oynadılar ve sonra ben bugün vlog çekmeye kalkarken renkler o kadar böyle garip gözüküyor.
Aa.
Diyorum ki ben neden bu kadar sarı gözüküyorum <laughs> diyorum böyle.
İnanamıyorum.
beş saat ayarlarını düzeltmeye çalıştım.
İnanamıyorum.
O yüzden videonun başında biraz sarı gözüküyorsam elimden geldiğince düzeltmeye çalıştım, yapmaya çalıştım. Umarım daha iyidir.
Tipime gel.
Mertcan evini topluyor. Hiç bana misafirperverlik yapmıyor.
Kız yani.
Ne yardım edeceğim sana? Kendi evimde yeterince şey yapıyorum artık. Sana geldiğimde de sen bana hizmet et.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayat. Yeter. Who wants to entertain anyone that deserves?
Ay Dilan da hala geldi gelecek gelemedi ya.
Dilan. All this
Eve geldim sabah. Bir market alışverişi yaptım. Neyse ki bugün kendimi çok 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 daha iyi hissediyorum. Hatta baya böyle iyileştim aslında. O halsizliğim, o baş ağrısı gitti. Aşırı mutluyum yani. Sadece böyle iki gün falan sürdü öyle bir şey. Ben de bu aldığım tavukları parça parça ayırıyorum, öyle buzluğa koyuyorum. Çünkü bir anda bu kadar çok yemiyorum ve buzluktan çıktıktan sonra yumuşadığında bir daha geri buzluğa koymak sağlıklı olmuyor. Bir kahve içtikten sonra enerjimi toplayıp spor yapar mıyım diye bir düşünüyorum. Dediğim gibi şu son birkaç gündür bu rutine ara verdim. Cuma günü ne yaptığımızı size anlatacaktım dün ama anlatamadım. Arada kaynadı gitti, öyle başka şeyler oldu bilmiyorum. Sinan'la evlilik için böyle evraklar vesaire hazırladık tüm gün. Sağlık raporu falan aldık. Vesikalık çektirdik. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa yarın gün almaya gideceğiz Sinan'la. Bir de ben böyle şeylerde birazcık gerilirim. Sanki böyle eksik bir şey kaldı mı, her şeyi tam yaptık mı diye böyle yüz kere on kere kontrol ederim.
Ay bu da bitti. İki gün bile eve gelmeyince şey çok karışmış gibi hissediyorum böyle. Bir de evden en son ben çıkmadım. Sinan çıktı. Sinan da annesinde kaldı, işte ailesinde kaldı. Ben annemlerde kalırken. Yeni kahveler aldım, onları göstereyim size. Önceden Federal'den kahveleri alıyordum. Belki takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Sürekli oradan her hafta kahve alıyordum. Bize yakın bir de burası. Ama kahveler inanılmaz pahalılaştı. Bayağı zam geldi. O yüzden artık farklı kahve arayışlarına geçtim. Daha uygun fiyatlı ama güzel nasıl bulabilirim diye bakmaya başladım. Yani farklı farklı yerlerden denedim. Hoşuma gitmedi. İnternetten sipariş verdim. İstediğim gibi gelmedi. Ama sonra kahve dünyasının kahvelerine bir şans vereyim dedim. Bir de onlara bakayım dedim. Genelde ben filtre kahvede Guatemala'yı tercih ediyordum. Hep onu içiyordum Federal'deyken de. Çok hoşuma gidiyordu. Bunda da kahve dünyasında gene aynısını aldım. Guatemala, <laughs> keşke konuşabilsem. Guatemala'yı seçtim gene kahve dünyasından da. Şu yemek sepetinde bana bir var. Orada vardı. Orada bir deneyeyim dedim. Alayım dedim. Hemen zaten on dakikada geldi kapıma. <laughs> Reklam gibi oldu ama reklam falan yok. İyice konular birbirine girdi. Kahveden bahsederken bambaşka şeylere girdim şu an. Neyse. En son gündemimizdeki olan şeyden kısaca bahsedeyim. O da anneyle konuşuyorduk şimdi. O da konsolosluk için gereken şeyleri söylüyor. İşte Sinan çift vatandaş olduğu için annesi Alman, babası Türk. Mesaj gelince kafam gitti. Şimdi kahvelere <laughs> dönüyorum. Kenya söyledim. Bir de Costa Rica. Bir şey soracağım ya. Biri daha küçük ya. Şu an fark ettim. Gramı aynı mı? Bir de geçen Migros'ta Starbucks'ın şu Kolombiya'sını gördüm. Onu alayım dedim. <laughs> Kahve bitince evde bir anda stok yapasım geldi herhalde, bilmiyorum. Bu da öğütülmüş. Kolem, Kolombiya. Kolombiya. En azından çok daha uyguna geldi. Starbucks'a gidip baktığımda doksan lira, doksan dokuz lira falan. Ama Migros'ta altmış, altmış yedi öyle bir şeydi. Her zaman alacağım bir şey değil, sadece merak ettiğim için aldım. Bir de bu galiba yok. Bilmiyorum, neyse. Bu ikisinde toplam seksen, seksen küsür bir fiyatı vardı. İki tane kahveye. Gene her türlü kârdayım yani. Diğer aldığım kahvelere göre. Evet, hayatımdaki son gelişmeler bunlardan ibaret. <laughs> Bu kadar. Yaprakları böyle tozlanıyor ya, onları iyi suyu böyle peçeteye döküyorum. Üzerindeki böyle tozları alıyorum. Bilmiyorum, benim hem hoşuma gidiyor yapmak. Zaten iki gündür evde olmadığım için biraz tozlanmışlar. Belki çok böyle bitkim olsa bunu yapamayabilirim sürekli ama genelde her gün böyle iyi suyla yapraklarını siliyorum.
Sıramızın gelmesini bekliyoruz. Sabah erken çıktığımız için termosa kahve koymuştuk içeriz diye. Bari onu içmeye devam edeyim. Yeni kahve yapacağıma. Hala sıcak. Aşırı stresliydim sabahtan beri. Neyse ki hiçbir sıkıntı olmadan, hiçbir problem olmadan istediğimiz güne aldık. Çok şükür. Sinan işe gitti oradan. Ben de eve geldim. Spor yaparım diye düşünüyorum. Artık bugün o yapacak enerjiyi ve e, sağlıklı gücü <laughs> hissediyorum. Daha saat erken çünkü. Spor yapsam, sonra kahvaltı etsem, sonra işlerimi halledebilirim. <laughs> Hemen hızlıca kafada bir plan. Geçen vlogda defa tütsü almıştım. Çubuk tütsülerden. Sonra biraz böyle araştırınca tütsü çeşitlerini, o çubuk tütsülerin çok sağlıklı olmadığını gördüm. Ot tütsülerden aldım. Ada çayı, lavanta aldım. Genelde hep ada çayını yakıyorum. Çok böyle rahatlatıyor. Özellikle spordan önce sabahları şöyle bir gezdiriyorum, bir rahatlıyorum. Ama çok fazla dumana maruz kalmak da iyi değil. Hani biraz fazla duman olduğunda camı açıyorum. Camını oraya oraya koyuyorum ki hem koku birazcık dağılsın, çıksın diye. Bu ara yaptığım sabahları spor rutinini göstereceğim size. Daha doğrusu kanalı göstereceğim. Move with Nicole diye bir kanal. Böyle bir sürü videosu var. Bir iki haftadır falan hep bu kadının egzersizlerini yapıyorum. Bir tanesini seçiyorum. otuz beş kırk dakika. Hem vücudu esnetiyor hem de güçlendiriyor ve tüm vücudu çalıştırıyor. Zaten hani neyi tercih ediyorsanız bir sürü egzersizleri var. Yoga, pilates karıştırıyor. Ya da sadece pilates ya da sadece vücudu esnetmek istiyorsan onlar. Yani bu ara bana iyi gelen bir kanal oldu bu. Bir de <laughs> ne zaman yorum yapsam cevap veriyor. Gerçi herkese cevap veriyor ama ilgilendiğini hissettiriyor.
Moving at your own pace here. Three, two, and three, two, drawing your navel in. Three, two.
Artık kahvaltı hazırlama kısmına geliyoruz. Günün en sevdiğim öğünü kahvaltı. Kahvaltı için aşırı heyecanlanıyorum ve mutlu oluyorum. Kahvaltı etmeyi çok seviyorum. Benim kahvaltım aşırı klasik zaten. Her sabah kaşarlı yumurta, bir dilim kepek ekmek, böyle salatalık falan, üzerine zeytinyağı, böyle ekmeği ban. Sonra bir kaşık bal atıyorum ağzıma. Bir de polen yiyorum bir kaşık. Onlar da böyle vitamin, sağlık. Böyle suya atılan vitaminlerden çok böyle doğal yiyeceklerden almayı tercih ediyorum. Sabahları bu spor rutini edindikten sonra kahvaltı çok geç etmeye başladım. Normalde ben Kahvaltı asla, yani saat şu an kaç? Resmen bire geliyor, hatta bir. Asla ben kahvaltıyı bu saate bırakamazdım normalde. Ama gerçekten de insan vücudu alışıyor yani. Bir şeye girdiğin zaman hiç yapamam dediğim şeyleri yapar hale geldim. İnsan değişiyor. <laughs> Şimdi tam tersi. Bu rutinden çıktıktan sonra kendimi böyle ne yapacağımı bilemez ve günüm böyle saçma geçiyormuş gibi hissediyorum. Birkaç gündür bu hastalıktır vesaire iyice şaştı yani, bir şey yapamadım. Ama biraz hareket etmek, spor yapmak çok iyi geldi. Aslında kaytarabilirdim. Sabah erken kalktık, Sinan'la işlerimizi hallettik vesaire. Sonra eve gelip neyse bugün de spor yapmayayım artık, hadi bugün de geçsin diyebilirdim. Ama dedim ki hayır Çağla, yapacaksın. Ben önceden acıktığım zaman böyle bayılacak gibi hissediyordum hep kendimi. Hemen bir şeyler yemem lazım falan diye. Şimdi artık daha kendimi böyle tutabiliyorum. Vücudumu kontrol edebiliyorum. Her şey tamamen alışmakla alakalı. Hızlı hızlı yapayım da hem konuşup hem <laughs> yapamıyorum şu an. İçeride çamaşırlar yıkanıyor. Biraz ses yapabilir. Akşama ettik. Mantar soydum. Yarım saattir mantar soyuyorum. Mantar yapacağım. Şu an yemeği yapmak da zor geliyor. En son size sabah kahvaltı ederken bıraktım. Bugün güzel bir enerjiyle başladım. Sonra biraz böyle dalgalı gitti. Ama şimdi yine iyi hissediyorum kendimi. O yüzden çok ara, o araları pek çekemedim bugün. Kendimle kalmam gerekiyordu. Enerjim düştü bir ara, sonra yeniden yükseldim. Öyle bir gün arası geçirdim. Sadece şunu söylemek istiyorum ve ondan sonra bu vlogu kapatacağım. Hayatınızda size iyi gelen insanlar bulundurun. Güzel enerji yayan insanlar bulundurun ve sizi seven insanlar bulundurun. Hayatınızda az insan, öz insan olsun. Ya da hiç yoksa hiç olmasın. Kendinizin değerini bilin. Kendinizi sevin. İlla ki zaten sizi sizin gibi gören insanlarla tanışacaksınızdır. Sevgili olabilir, arkadaş olabilir. Yeter ki önce kendinizi düşünün, kendinize değer verin. Siz yeter ki kalbinizi iyi tutun. Her zaman iyi dilekler yollayın, iyi düşünün. Zamanınız değerli, siz değerlisiniz. Şimdi nereden çıktı böyle bir konuşma bir anda, belki vlogun akışında diyebilirsiniz ama zaten spontane konuşuyorum, spontane çekiyorum. Genel o an çekmek istediğim şeyleri çekiyorum ya da konuşmak istediğim şeyleri konuşuyorum. Şu an böyle bir modda bunları söylemek istedim. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.